Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Deprem bölgelerinde yaptıkları yardımlarla adını duyuran Engin Polat ve Dilan Polat vakıf kuracağını duyurdu. Eşinin adına vakıf kurmayı planladığını aktaran Engin Polat, eşinin yıllardır yardımlarda bulunduğunu ve artık daha rahat yardım yapabilmesi için onun adına vakıf kuracaklarını açıkladı. Eşimin senelerdir uğraşlarını gördükçe bu kararı vermiş bulunmaktayım. Her zor ve sıkıntılı süreçte yapmak istedikleri ve uğraşları beni bu süreci ilerletmekte karar kıldı. Bugünden sonra tüm uğraşlarımız Dilan Polat Vakıf Derneği'ni kurmak için çalışmaları başlatıyorum. Umarım daha da faydalı olabiliriz. Vatana millete hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.